Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel kabaran, yağ çekmeyen, pofuduk pofuduk kabaran pişi tarifim var. Bizim evde çok seviliyor. Şimdi tekerlek pişilerimizin yapılışına geçelim. Yoğurma kabımıza ilk önce 1 yemek kaşığı şeker, 1,5 yemek kaşığı kuru maya, üzerine 1 su bardağı ılık su ekleyip karıştıralım. Mayanın aktifleşmesini beklemeden hamurumuzu yoğurmaya geçeceğim. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Üzerine suyumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Suyumuzun ılık su olmasına dikkat edelim. Tuz koymayı unutmuşum. Şimdi üzerine 1 yemek kaşığı tuz ilave edip hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Bu şekilde ele yapışan hamur olacak. Sert bir hamur yoğurursak pişilerimiz kabarmaz. Taş gibi oturup kalabilirler. O yüzden yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Şimdi hamurumuzun üzerini örtelim ve yaklaşık 30 dakika mayalandıralım. Gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Şimdi hamurumuzu tezgahımıza alalım ve kenarlarından toparlayalım. Hamurumuzu daha sonra bezelere ayıralım. Bezelere ayırdıktan sonra tepsi mayasına alacağım. Direkt mayalandırmadan pişirirsek çok az kabaracaktırlar. Kabarırlar ama istediğimiz kabarma seviyesinde olmayabilir. O yüzden yaklaşık 15 dakika bezelerimizin üzerini örtelim ve mayalandıralım.
Hamurlarımız dinlendi. Şimdi kaşığımızın tersiyle hamurlarımızın ortasına delikler açalım. İster kaşığınızı yağlayıp ister yağlamadan da delik açabilirsiniz. Daha sonra elimizi yağlayalım. Bu şekilde elimizle halkalarımızı genişletelim. Bu arada yağımızı kızdıralım. Hamurlarımızı tavamıza alalım ve önlü arkalı kızartalım. Orta ateşe yakın pişirelim. Yüksek ateşte olursa çok çabuk kızarır. Kısık ateşte olursa içine yağ çeker. O yüzden orta ateşe yakın şekilde pişirelim. Şahane tekerlek pişilerim pişti. Çok güzel kabardılar. Yumuşacık. Gerçekten bizim evde çok seviliyor. Yağ çekmediler. Özellikle hafta sonu kahvaltılarına alternatif arayanlar için kesinlikle tavsiye edebileceğim bir pişi tarifi. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Yeni tariflerde görüşmek üzere.